İYİ Parti Kurucular Kurulu üyesi Nihat Kula yaptığı açıklamada İYİ Parti'nin HDP ile işbirliği yapıyor, teröre destek veriyor diye algı operasyonu yapıldığını söyledi. Bizler İYİ Partililer vatanı seven milliyetçi insanlarız. İYİ Partililer ne HDP'ye ne de FETÖ'ye destek veren değildir. Halkın sorunlarını, koronavirüsü, ekonomik krizi konuşmamak için sırf sadece gündem değiştirmek İYİ Parti'ye ve İYİ Parti'ye destek verenleri HDP'ye ve FETÖ'ye teröre destek veriyor bilinçli bir şekilde algı operasyonu yapıldığını, iftira atıldığını, bu algı operasyonunun amacı İYİ Parti'nin yükselişinin önüne geçmek olduğunu söyledi.
Efendim, İYİ Parti, milliyetçi, demokrat, kalkınmacı, önce vatan diyen, Türk milletinin sevdalı, Türk milliyetçilerin bir araya geldiği bir siyasi partidir. Siyasi partimiz kurulduktan sonra 2018 seçimlerinde yola çıktığımızda toplumun bizi HDP ile eşleştirdiğini, hatta FETÖ terör örgütüyle de eşleştirdiğini yaşayarak gördük. Tabii topluma, Türk milletine bu boyutta sorgulamak ve yargılamak noktasında değiliz. Biz Türk milliyetçisiyiz. HDP ile işbirliği yapanları aslında yerel seçimlerde yaşayarak gördük. Öcalan'a özel ekipler gönderen, Öcalan'ın mektubunu televizyon ekranlarında okutturanlar, Diyarbakır'da meyri meyri diye meydanlarda halay çekenler, Barzani'ye kırmızı halı döşeyenlerin böyle bir iftirasıyla karşı karşıya geldik. FETÖ'yü devlet kademesinde iktidar edenler, FETÖ'yü devlet kademesinde kadrolaşmasına vesile olanlar ve ilginçtir ki FETÖ'nün siyasi ayağının araştırılması önergesine de mecliste her zaman red oyu verenler maalesef bizi böyle bir iftirayla karşı karşıya bıraktılar. İYİ Parti'nin HDP'yi bırakın hiçbir terör örgütüyle veya vatan haini olan hiçbir kurum ve kuruluşla işbirliği olması söz konusu değildir. Biz bunları yaşayarak gördük. Bunların dününü de biliyoruz. Bu iftirayı atanların dününü de biliyoruz. Bu arkadaşlar, bu iftirayı atanlar şu anda bizi HDP konusunda vurmaya çalışıyorlar. Bu arkadaşlara şunu söylüyorum. HDP'ye parlamentoda taşıyan, kırmızı koltuklu, kırmızı plakalı arabaları veren, her ay maaş ödeyen de sizlersiniz. Bizim bu konularda vebalimiz yok. Bu attığınız çamurlar yarın bir gün sizin yüzünüze bulaşacaktır. Bu yönde sıkıntımız yok. Biz Türk milliyetçiyiz. Ben acizane ülkü ocaklarında yetiştim. Uzun yıllar Milliyetçi Hareket Partisi'nde il başkanlığı ve değişik kademelerde hizmet verdim. Varlık sebebimiz Türk milletine olan sevdamızdır. Ama böyle bir iftirayla karşı karşıyayız. Bugün pandemi sürecinde insanımızın sağlığını hiçe sayarak binlerce insanı Ankara'da salonlarda dolduran, sokakta sigara içilmesine bile müsaade etmeyen zihniyetin iktidarda kalabilmek için bize attığı iftiradan başka hiçbir şey değildir. Bunların milli meselelerdeki yaklaşımlarını yaşayarak görüyoruz. Bugün Doğu Türkistan Türkleri inim inim inliyor. Bugün Doğu Türkistan Türkleri namuslarına el atılıyor. Bugün Doğu Türkistan'da her eve eğitim amacıyla Çinli erkekler yerleştirilirken maalesef bize HDP ile işbirliği yaptığını iddia eden siyasi iktidar Doğu Türkistan Türklüğü'nün sesine sağır olmuş, sesini duymaz hale gelmiş ve geçen hafta mecliste Doğu Türkistan'la ilgili meclise vermiş olduğumuz önerge maalesef bu zihniyet tarafından reddedilmiş, Türk milliyetçisi olduğuna inandığımız, yıllarca hizmet verdiğimiz Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki parlamentodaki arkadaşların da bu Doğu Türkistan noktasındaki verilen önergede çekimser oyu kullanmasında hayretle ve de ibretle izledik.